Kıymetli öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimiz güvenlik tedbirleri. Konumuz ise devriye. Devriyenin tanımıyla dersimize başlıyoruz. Devriye, genel emniyeti korumak, suçlar olmadan evvel önlemek veya suç işlendikten sonra şüphelileri takip etmek ve yakalamak, delilleri korumak ve gerektiğinde halka yardımda bulunmak üzere yaya veya araçlı olarak belli bir güzergahta üniformalı olarak yapılan görevlerdir. Devriye en az iki personelden oluşur. Yaygın olarak kullandığımız devriye çeşitleri var. Bir de devriyeyi nasıl yapmamıza, nasıl yapılması gerektiğine dair yöntemler var. Sınavlarda genelde devriye yöntemleriyle devriye çeşitleri karıştırılıyor ki şöyle sorular geliyor. Devriye çeşitleri sorulup arasına bir tane devriye yöntemi konuluyor veya devriye yöntemi sorulup arasına bir tane devriye çeşidi konuluyor. O yüzden devriye çeşitleriyle devriye yöntemlerini öğreneceğiz ve bunları birbirine karıştırmayacağız. Daha hassasiyet göstereceğiz. Peki yaygın olarak kullandığımız devriye çeşitlerini şöyle sayarsak, işte yaya devriye, motorize veya işte motorlu devriye, motosikletli devriye, bisikletli devriye, atlı devriye, kombine devriye, sahil devriyesi gibi çeşit, yaygın olarak kullanılan devriye çeşitlerini sayabiliriz. Peki devriye yöntemleri ne demek? Devriye yöntemleri de arkadaşlar planlı devriye, olağan veya karşınıza rutin olarak da çıkabilir. Rutin devriye, dairesel devriye ve geri dönüşlü devriye, bunlar devriye çeşitlerimiz. Planlı devriye yetkili bir amir tarafından daha önceden belirlenip belli güzergaha çıkartılan devriye yöntemine diyoruz. Olağan devriyede devriyenin herhangi bir plan ve programa e, bağlı kalmaksızın bölgede rastgele dolaşılmasına e, olağan veya rutin devriye diyoruz. Dairesel devriye, devriye alanının tahmini bir merkezden içeriden veya dışarıdan içeri dairesel halinde veya dışarıya dairesel halinde yapılması. Geri dönüşlü devriyelerimiz ise devriyenin kritik bölgelerde veya kontrol ettiği bölgeyi tekrar tekrar kontrol etmesi olarak e, tanımlayabiliriz. Peki devriyenin amacı nedir? Yani devriye hizmetleri yapmamızdaki maksat nedir? E, bunu bir sıralayalım. Arkadaşlar öncelikle ilk maksadımız e, devletin hukuk dersindeki devletin temel amacında da anlattığımız gibi görev bölgesindeki halkın can ve mal emniyetini korumak.
Suç işlemek için oluşan bir elverişli ortam varsa bu elverişli ortamı azaltmak. Suç işleme eğiliminde veya işte niyetinde olan kişileri bundan caydırmak. Şüpheli kişiler varsa bölgemizde yakalamak. Görev bölgesinde bir suç işlenmişse işlenen suçlara müdahale etmek ve derhal genel kolluk kuvvetlerine haber vermek. Bir olay olmuş ve olay yerinde iz ve deliller varsa bu iz ve delilleri muhafaza etmek. Olay yerinde gözlemleme yapmak, not almak, şüpheli şahısları ve aranan şahısları gerektiğinde yakalamak olarak e, amaçlarımızı sıralayabiliriz. Peki bir devriye çıkmadan önce ne gibi hazırlıklar yapılır? Arkadaşlar önce psikolojik hazırlık. Ne demek? Görev bölgemizi tanıyacağız, bileceğiz. Oradaki halkın yapısını, binaları, tesisleri, işte e, oradaki elektrik şartellerini, doğalgaz şartellerini, efendim su vanalarını, hepsini bölgemizi iyi bilmemiz gerekiyor. Zihinsel hazırlık, zihinsel hazırlıkta yapılması gereken görevle ilgili gerekli bilgi ve donanıma sahip olarak istekli ve hazır bir şekilde e, göreve çıkmak. Fiziksel hazırlığa geldiğimiz zaman da üçüncüsü fiziksel hazırlık, çıkılacak görevle ilgili gerekli kılık, kıyafet, tesisat, araç ve kontrollere sahip olup bunların tamam veya eksik olup olmadığını kontrolünü yapmak. Peki devriye e, personelinde bulunması gereken araç ve gereçler nedir dersek bunlar da şunlar. Kıyafet, mevsimine göre kıyafetimiz, not defteri ve kalem, kelepçe, düdük, el feneri, cop, silah ve mühimmat veya görevle ilgili duyulacak ayrıca bir malzeme varsa onu sayabiliriz. Devriyenin dikkat edeceği hususları da sıralayalım. Devriye en az iki kişiden oluşur. Görevlerimiz üniformalı olur. Belli güzergahta tempolu ve ağır adımlarla yapılır. Devriye bölgesinde görünür olmalı. Çevresiyle ilişkisi iyi olmalı. Fiziki görünüşü düzgün olmalı. Görevle ilgili iletişim kurabileceği bilgi ve belgeleri yanında bulundurulmalı. Ee, görev bölgesindeki şüpheli durumları iyi gözlemlenmeli, gözlemleyerek, iyi gözlemleyerek ileride işimize yarayabileceğini düşünerek not defteri ve kalemimizi çıkarıp gerekli notları almalıdır. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Ee, başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum.